Lider İş Kadını ödülü var sırada. 11 ayda açtığı 40 Güzellik Sarayı'yla çok büyük bir başarıya imza atan bütün kadınları saraylarda yaşatacağım. Ben bu sloganı çok beğendim. Okuyunca ilk kez bu arada duydum. Kusura da bakmasın lütfen. Sloganıyla misafirlerini saraylarda hissettiren Sevim Alan'ı Lider İş Kadını ödülünü alması üzere sahneye davet ediyoruz lütfen. Güzel bir slogan gerçekten. Bütün kadınlar saraylarda yaşamaya layık çünkü. Kesinlikle.
Hoş geldiniz efendim, merhabalar.
Nasılsınız?
Efendim hemen ellerim dolu, şöyle takdim edeyim.
Çok hoş da bir hanımefendi.
Bir şey söylemek isterseniz ben tutabilirim veya buyurun.
Maşallah.
Gerçekten bütün kadınları saraylarda yaşatalım hep beraber diyorum.
Kesin. <laughs> Bir fotoğraf istiyoruz. Çok mersi, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz efendim. Buldunuz mu?
Sen devam et ya.
<laughs> Biliyorum onu yaptırmaya çalıştığınızı.
Ama güzeldi, güzel.
Buyurun.
Devam et sen. Devam et.
<laughs>
Sen devam et ya.